Evet, bugünkü dersimizde bitki ve hayvan hücresinin şeklinin nasıl olduğunu göreceğiz. Bitki hücresinin yuvarlak, hayvan hücresinin köşeli olduğundan bahsetmiştik. Elimizde iki tane preparat var, hazır preparat. Bir kan hücrelerimiz var, inceleyeceğiz. Bir e, hayvan hücresi örneği. Bir de soğan hücresi var. Soğan hücresini inceleyeceğiz. Bu da bitki hücresi örneği olarak bunları inceleyeceğiz. Öncelikle bir kan hücresine bakalım. Mikroskopumuza yerleştiriyoruz. Mikroskopumuza baktığımız zaman evet, gördüğünüz gibi küçük küçük gözüküyor. Burada okülerimizi değiştirelim. Okülerde baktığımız zaman evet, görüldüğü gibi bu bir kan hücresi. Netleştirelim. Evet ve bu kan hücresinin nasıl şekli? Köşeli mi yuvarlak mı? Yuvarlak şeklinde. Yani bu bir hayvan hücresidir diyebiliyoruz. Bakın içinde dikkat ederseniz mavimsi morumsu renkte bir şey var. O da onun neyini oluşturuyor? Kalıtsal bilgilerin bulunduğu çekirdeğini oluşturuyor. O da onun çekirdeği gördüğünüz gibi. Neydi bu? Bu bir hayvan hücresi örneği ve kan hücresini incelemiş olduk. Tekrar bakalım. Şöyle farklı okülerlerde bakalım. Evet, bir de bitki hücresi örneğine bakalım. Elimizde soğan vardı demiştik. Soğan epidermisinden alınan bir kesitin incelenmesi var. Bakalım gerçekten bitki hücresi de köşeli bir yapıda mı? Böyle okülerde baktığımız zaman evet, bakın bayağı büyüttük. Ve büyükçe halini gördüğünüz gibi köşeli bir yapıda olduğunu görebiliyoruz. Biraz daha oküleri büyütelim. Bakın gördüğünüz gibi köşeli. Yine çekirdeği bariz bir şekilde belli oluyor mu? Tam ortasında değil ama yine de çekirdeklerini ne yapabiliyoruz biz burada? Gözlemleyebiliyoruz. Bu da soğan hücresinin bir görünümü. Şu şekilde daha net bir şekilde gözükebiliyor. Hem çekirdekleri hem köşeli yapıda olduğunu bu şekilde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz.